Evet arkadaşlar, Elmas Kafa kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Umarım hoş gelmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile. Wow. Bir alkış gençler, sağ olun sağ olun sağ olun. <laughs> Vay kral, sen senin mermin mi yok? Senin silahın mı yok? Ay ben sana kurban olurum. Canım benim, gel benim silahımı al. Gel benim silahım sana kurban olsun. <laughs> Adamı öldürdükten sonra. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Yani serimizin en iyi kısımlarından veya en beğenilen kısımlarından birisini oynuyoruz gençler. Vay Kral Kar doksan sekizmiş, aboneymiş bu arada arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Like butonlarını hemen basın ki patlasın gençler. O elinizde o kadar basın ki patlasın like butonları. <laughs> Ay Yasin sen öldün mü? Ay canım benim. Sen ölme, ben öleyim, sen ölme. <laughs> Hey. Neyse kral, ben o sana e, ben o şeyi sana yedirtmem bu arada genco. Aha vallahi pompalı var, birazcık işimiz zor kral senle. Tamam, nereden geleceğim? Tamam kral, gelebilirsin, gel. Tamam gel, ben sen gelmiyorsun ben geleyim. Ancak sen gelmiyorsun ben geleyim yani, değil mi? Bunu istiyorsun değil mi yani, beni beni illa gıcıktıracaksın değil mi? O olur gençler, o olur zaten bizim şey zaten. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Umarım unutmamışsınızdır şimdiye kadar. Gençler <clears throat> bana e, P U B G ile ilgili şöyle şeyler söylentiliyor arkadaşlar. Bana diyorsunuz ki ya abi diyorsunuz, Onur abi diyorsunuz. Gel diyorsunuz e, P U B G oynayalım. Yani arkadaşlar sıkıntı yok. Yani oynarım gençler, yani sıkıntı yok yani benim için hiç, hiç sıkıntı yok yani. Hani oynarım. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bana e, çok şey yapıyorlar ya. Böyle sıkıyorlar lan, gel oynayacağız bak video çekmezsem ben senin var ya yani hani öyle bir şeyler diyorlar gençler. Bakın ben videoyu zaten isteyerekten çekiyorum. Hani sizin istediğiniz gibi çekemiyor olabilirim de ama bu sizin bana küfür edeceğiniz anlamına gelmiyor değil mi arkadaşlar? Hani bazı arkadaşlarımız var. E, diyorlar ki yani ya Onur abi gel diyorlar, hani şey yapalım hani gel diyorlar işte e, oyun oynayalım abi lütfen abi ben sana hayranım, bütün videolarına falan da giriyorum, bütün videolarını izliyorum, like atıyorum, abone oluyorum, hani gel falan filan oynayalım. Arkadaşlar like atmanız ve abone olmanız benim için sizinle oynamanız yani benim siz Ya nasıl? Öf, şu reklam oyunlarından bıktım ha. Vallahi reklam şeyinden çıkacağım ha. Allah'ım ya. Arkadaşlar reklam pornosu için gitmişim. Kaydımı aldırmışım. Ulan diyor ki her reklam çıktığında para vereceğiz. Tamam ulan da ben YouTube'dan sizden daha çok para kazanıyorum yani. Yeter ha. Öf. Arkadaşım ya. Vallahi bıktır. Arkadaşlar iki saattir iki saattir gençler. Bir kanalı bir kanalı tutamadık gençler. Bir kanal ya ulan bu kadar mı zor olabilir ya? Allah'ım ya. Allah'ım bana atıyor diyor ki ya YouTube hakkınızda bilmem ne çok şikayet geliyor ama size daha karlısınız, şöylesiniz, böylesiniz. Tamam da kardeşim ben seninle kâra girmek istemiyorum. Hani bunu sen de biliyorsun. Ben seninle cehenneme bile gitmek istemiyorum ben ki ne yapacaksın ya? Bana, bana illa şey mi yapacaksın yani? Sana küfür ettirmemi mi sağlayacaksın oğlum? Yanına gelip de seni yani boğmamı mı istiyorsun lan? İlla bunu mu istiyorsun arkadaşlar? Bu arada gençler bakın bu üst abi. Gö- üstümde gördüğünüz bu üstü arkadaşlar daha yeni aldım. Abi kaç U C merak ettiniz değil mi? Gençler ben hemen kaç U C olduğunu söylemeyeceğim. Of, arkadaşlar söylesem mahalle titrer lan. Düz yer titrer, yer sallar ya. Arkadaşlar bayağı yüklü bir miktarda şeyi var. Abi ben dört yüz bakın arkadaşlar ben bir kere e, üç yüz bin abi üç yüz bin U C almıştım lan. üç yüz bin U C almışım. Tamam mı? Ee, arkadaşlar bana bir tane adam dedi ki ya abi dedi sen üç yüz bin U C almışsın hani bize de ver hani biz de gelelim biz de bakalım arkadaşlar hani. Dedim tamam lan. Hadi dedim V S atalım kazanan U C'leri alır. Dedi tamam abi bana uyar dedi. Benim için kolay, ben V S'nin kralını atıyorum gençler. Yer, ikisini var ya ikisini yirmi, e, otuza on beş yendim gençler. İkisini otuza on beş yendim arkadaşlar. Onlar beni on beş defa öldürmüş. Ben onları otuz defa öldürmüşüm. <laughs> Abi ya nasıl ya? Oğlum oynayamıyorlar gençler. Ben var ya aşırı şaşırıyorum ha. Abi bana diyorlar ki ya abi diyorlar oynayamıyorum ben bilmem ne ee, falan filan bilmem ne ben sana olacağımı vermem falan arkadaşlar. Hani ben o şeye girmişim artık hani. Siz bana da ya verin ya vermeyin. Ben bu U C'yi alır mıyım? Alırım babacığım. Arkadaşlar bana demeyin öyle bilmem ne hani Onur abi U C vermeyecek arkadaşlar. Ben kazanırsanız veririm. Kazanmazsanız vermem arkadaşlar. Zaten vermeyeceğim. Kazanırsanız veririm. Ama yani kazanmayacağınıza göre arkadaşlar benim sizinle oynadığım an kazanmanız, beni yenmeniz abi imkansız var ya, net imkansız. Abi adam da açık vermiyor ya. Ben bakıyorum o, ben bakıyorum açık vermiyor. Hadi, hadi kral. Hadi ah yedim ya yedim. Tamam tamam bir dakika kral. Ben bir aşağıya ineyim.
Evet. Şimdi burada da zombimiz varmış. Neyse arkadaşlar. Bazı arkadaşlar geçiyorum. Haberini e, görüyorsunuzdur herhalde. Geçiyorum çünkü arkadaşlar. Gereksiz yerleri geçiyorum arkadaşlarım. Canlarım benim. Bu arada arkadaşlar like atarsanız bayağı sevinirim ha. Like atarsanız aşırı derecede sevinirim gençler. Ama arkadaşlar ya bir tane çocuk var. Abi bana diyor ki ya Onur abi diyor gir diyor, tamam mı, V S atak. Sen kazan ben sana bin U C. Lan dedim hadi be oradan dedim yani senin o kadar U C'in yok. Dedi abi yok yok abimin hesabındayım dedi. Kızarsa da kızsın, senin, seninle V S atmaya değer mi? Değer. Neyse abi çocuk bayağı tatlı ya. Dedim hadi lan o zaman sen de kazanırsan ben de sana iki bin U C vereceğim. Dedi abi ne diyorsun? Tamam dedi hadi gel V S'sine. Dedim tamam, kim oda kuruyor dedi abi ben U C ile alırım. Dedim yok yok sen sen daha çocuksun, o iş bende dedim, sen halle ben hallederim dedim. Neyse abi dedim tamam. İşte çocuk dedi tamam abi al dedim. Ee, ben de e, arkadaşlar e, hemen aldım abi. U C ile aldım. Oda kartı zaten U C ile geliyor. Bilir, bilenler bilir zaten. Arkadaşlar oda kartını U C ile aldım gençler. Ne oluyor biliyor musunuz? Abi adam bana deli. Bak deli ya. Adam deli gibi oynuyor abi. Yemin ediyorum var ya ondan iyi oynayan helal olsun ya. Abi çocuk. Arkadaşlar çocuk abi e, çocuğun böyle iki üç tane şeyleri var. Böyle iki üç eşyaları var falan. Çok güzel ama çok U C'li eşyaları var abi. Neyse arkadaşlar ben de çocuğa dedim ki hadi lan oda kartını aldım gel V S'yi dedim, çık takımdan falan çağırdım arkadaşlar. V S attık. Ee, birincisinde ben kazandım. Dedim hadi ona on V S'ye gel dedim. Birincisinde ben kazandım abi. İkincisinde o kazandı. Üçüncüsünde ben kazandım. İkincisinde o kazandı. Üçüncüsünde ben kazandım. Dördüncüsünde ben kazandım. Beşincisinde ben kazandım. Ee, altıncısında o kazandı. Arkadaşlar yedincisinde ben kazandım. Sekizinde ben kazandım. Dokuzda ben, onda ben arkadaşlar. O üç defa kazandı arkadaşlar. Dedi ya abi dedi ben onun şakasına dedim hani YouTube'dayız ya havasına atayım dedim. Dedim oğlum vallahi ben bunun havasını havasını bilmem. <laughs> Bak genç olay, olsaydı öyle söylerdim ama arkadaşlar genç değil. Yani daha çocuk. Dedim tamam dedim zaten ben de şakasına dedim. Hani sen bana para verme sen de olur dedim. Ben sana para vereyim mi? Dedi yok abi yok dedi. Gerek yok ben niye şey yapayım dedi. Senin paranı yiyeyim boş boşuna dedi. Haksızlık yaparak. Arkadaşım ben anlamıyorum lan YouTube serüvenine ben yapacağım şimdi bir şeyler ha. Bir şeyler söyleyeceğim, kendimi zor tutuyorum arkadaşlar. Ben o gün YouTube serüvenine girmişim. Abi nasıl ettim, nasıl yapayım lan, YouTube'dan çıkamıyorum. Nasıl lan dedim hadi abi.
Telefonum bozulmuş, önüme ekran çıktı. Dedi ki ya YouTube tercihinizi seçersiniz ya da sonsuza kadar YouTube'u çıkarsınız açamazsınız. Yüklerseniz hileli, hilesiz bilmem neli yüklerseniz olmuyor dediler. Dedim tamam lan, kabul ettim arkadaşlar. Ben de dedim hani önemsiz bir şeydir, hani YouTube çekmeyeceğim falan filandır arkadaşlar. Dedim hani önemsizdir falan. Gideyim hani e, tamama bastım gençler. Neymiş ne değilmiş. U C verecekmişsin. Abicim ben senin U C'ne ya. Ben senin U C'ne ya. Neymiş ne değilmiş. Reklam çıkacakmış oyunda. Neymiş ne değilmiş. Her gün reklam, her gün reklam, her gün reklam çıkacak. Siz de e, şey yapmayacaksınız. Bunu kapamayacaksınız. Kapatırsanız e, YouTube'u açamazsınız. Bilmem ne video çekemezsiniz. Bilmem ne şunu yapamazsınız. Bilmem ne. Onun tamam da hani tamam YouTube'u eledik de. Benim video çekmemle ne alakası var? Dedi ki hesabınız silinir. Bilmem ne hesap açamazsınız. Yeni hesap açmaya çalışırsanız açamazsınız. Hiçbir şey, hiçbir şekilde hesap açamayacaksınız. Lan dedim tamam lan dedim. Tamama bastım, neymiş ne değilmiş. Ulan her oyunda mı reklam çıkar abicim? Bu kadar da acımasız olmaz insan yani. Her oyunda da reklam çıkmaz arkadaşlar. Her oyunda reklam çıktığını ilk defa yani ben onlardan görüyorum gençler yani. İlk defa görüyorum ya. Vallahi billahi ilk defa görüyorum gençler. Oh be, o adam öldü iki saatti. Onun götünde korku varsa söyle yani, biz de sana yani hem sen konuşma hem ben konuşmayayım yani arkadaşım ya. Arkadaşlar abi bana böyle şey yapıyorlar yani, böyle sıkıyorlar falan. Onur abi lan gel buraya falan, biz gideceğiz zaten, sen niye sen bilmem ne tutturuyorsun oğlum, bilmem ne takmışsın şuna arkadaşım. Tamam ben takmışım da sana mı taktım? Sana mı taktım arkadaşlar? Adam geliyor tutturmuş Onur abi gel benimle maça gireceğim. Bilmem ne sen YouTuber'larımsın. Hani ben YouTuber'dım. Hani sen şöyleydin. Hani ben böyleydim diyor abi adamı. Bak çocuğu dövdüm. Çocuğa söyledim. Çocuk mocuk dinlemedim. O benim abiliğimi taslıyorsa ben de onun çocukluğunu taslarım gençler. Bana böyle hakaret etmeyeceksiniz arkadaşlar. Bana böyle gelmeyin. Bana böyle gelmeyin arkadaşlar. Canım bir hayır hayır ölemem. Hayır asla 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 bu videoda ölmeyeceğim. Ah. Arkadaşlar konuşmaktan yapamadım. Gençler arkamda birisi varsa ben net bittim gençler, haberiniz olsun. Net bittim. Şimdi kral arabayı patlatırsan öleceğim bak. Arabayı patlatma bak. O tehlikeli bak. O tehlikeli bak. Bak o, o araba tehlikeli bak. Oğlum arabayı patlatırsan seni öldürürüm. Arabayı patlat bir seni vurayım. Seni öldürürüm oğlum. Seni var ya. Tam olarak seni var ya öldürürüm oğlum. Lan kendime attım. Kendime mi attım? Yok lan oraya atmışım. <laughs> Oğlum nasıl şey ya. Hadi kral, hadi kral ya patla şu.
Ya arkadaşlar adamda bir şey siniri tuttu. Ölmeme siniri tuttu oğlum. Lan bak ya patlarsın ya ben sana patlatacağım ha, adam ol oğlum. Haydi bismillah, benden günah gitti kral. Ben vurdum vuracağımı. Hı. Haydi bismillah dedim, benden günah gitti dedim arkadaşlar. Ben benim günahım böyledir gençler. Bu arada M yirmi dört A M R oynuyorum gençler. Gördüğünüz gibi sırtımda hem M yirmi dört hem de A M R var. Bu ikisiyle oynayacağım gençler. Bir sonumuz olmasın mı be? Ne diyorsun be? Hadi kral arkadaşlar izleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz gençler. Hadi be arkadaşım, birinci şeyde nasıl güzel oynadım oğlum, ne diyorsun? Ne diyorsun arkadaşlar? Çok güzel, baya güzel oynadım kral. Gel gel, ben seni vurdum artık. Ben seni öldürdüm artık. Tamam, arkadaşını da hallederim. Ama sen öldün yani şu an. Aha, sadece öldün kral. Buraya gelir misin? Bak arkadaşın öldü. Tamam, ben de seni öldüreceğim. İki kişisiniz, üç kişisiniz, dört kişisiniz. Beşer beşer geliyorsunuz. Tamam gençler. Hiç sıkıntı yok. Ben burayı süpürür müyüm? Süpürürüm arkadaşlar. Annemin verdiği yani kıl ya adam kıl çeker gibi süpürürüm burayı gençler. Benim için hiç sıkıntı değil arkadaşım. Bana gözükmeyin, o sıkıntı. Bana gözükmeyin arkadaşlar. Buradaki arkadaşlarım, hatta sesimi açacağım arkadaşlar. Ben parçaya girmeden önce diyorum ki gençler diyorum oraya atlayacaksınız. Bana gözükmeyin yeter diyorum arkadaşlar. Adam diyor ki gel lan diyor. Ben sana kar doksan sekizde, hadi ikimiz de kar doksan sekizde diyor. Diyorum hadi lan. <laughs> Abi adam geliyor ki M dört ve ben de kar doksan sekizle kar doksan sekizle adam vuruyorum. Abi adam kıt ya diyorum. Abi ne oldu? Sen dedin ya. Dedim ya bir yürü git dedi. Küfür ediyorlar, çıkıyorlar abi. <laughs> İşte o tarafını çok seviyorum arkadaşlar. O tarafı mükemmel ya. Ha vallahi arkadaşlar ikinci videomun bu kadarına geldim artık. sekiz leşim var yani gençler. Hani sizler de bir şeyler yapın artık. Bir, bir sekiz, bir otuz. Arkadaşlar önceki videomda herhalde otuz dört leşim lan, adama ne oluyor? Lan ya buga girdi. Ya of abi benim maçtan attı ya. Üf. Lan yine mi? Arkadaşlar ben bu YouTube kanalım var ya, ağzına var ya. Allah'ım ya. Lan bir video çekeceğim adam gibi. Bir bırak rahat rahat çekeyim. Bir beni sal bir babacım, beni bir sal. Kurban olduğum reklam. Beni bir sal abicim, benim canım abicim. Ben seni yerim yerim ama beni salman lazım. Benim, seni benim yemem lazım. Ama beni de salman lazım ya. Üf. Arkadaşlar skula atlayayım dedim. Böyle hızlı hızlı leşleri alacağım gençler. O zamana kadar görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar leşleri aldım aldım aldım, topluyorum şu an ya. iki saattir oldu arkadaşlar. Arabam nasıl? Arabam şekil, önümden çekil bebekler. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiştik. Bir arabayla da videoyu kapanış yapayım dedim. Arkadaşlar arabam nasıl? Arabayı bugün aldım arkadaşlar. bin dört yüz altmış U C'ye geldi lan bu kadar arabanın içine. Arkadaşlar şu adamı da öldürürsem videoyu kapatacağım artık lan. Çıksana karşıma ağzına. Şimdi bir tane oğlum. Zaten bombayla öleceğim, neyini şey yapıyorsun ya? Oradasın oğlum, gördüm artık. Bir bombayla öleceğini bile bile neden öyle bir şey yaptın abici? Canım benim. Canımın içi, bak öyle bir şey yaparsan ayıp olur. Abilerine ayıp olur canım benim, canımın içi. Arkadaşım adam kaçmaz sana. Evet arkadaşlar. Adamı öldürdük. Videonun kapanışını sağlıyorum. Arabam şekil, önümden çekil diyerek videoyu bitiriyorum. Oh yeah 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 yeah.